Temizlik Perisi, temizliğin yeni şekli. Temizlik perisi özellikle yüksek binalardaki camların zor temizlenen dış yüzeyini silmek için tasarlanmıştır. Temizlik perisiyle evin içerisinden camın dış yüzeyine rahatlıkla ulaşılabilir ve yorulmadan kısa bir sürede camlar temizlenebilir. Temizlik perisi sadece camların dış yüzeyini silip temizlemekle kalmaz, camların iç yüzeyini de temizler. Ev işlerinde hanımların en büyük yardımcısı olacak bu alet aynı zamanda pencerenin çerçevelerini de camlarıyla birlikte temizler. Temizlik perisinin görevi sadece camları silmek değildir. Takılacak farklı aparatlarla duvarları, yerleri, fayans kaplı yüzeyleri çok kısa sürede yorulmadan kaliteli bir şekilde silip temizleyebilirsiniz. Temizlik perisiyle yapılan silme ve temizleme işlemlerinin hiçbirinde deterjan veya diğer kimyasallar kullanılmaz. Kullanmanız gereken tek şey sudur. Temizlik perisi tüm bu temizlik işlerini 24 voltla çalışan özel tasarımlı fırçasıyla yapar. Hafif, pratik ve kolay kullanımı sayesinde ulaşılması zor olan yerler, köşeler kolayca silinebilir. Özel üretilmiş olan temizlik kovasında temizlik perisinin fırçası el değmeden kolayca yıkanır ve sıkılır. Her yıkama işleminde çok az miktarda temiz su kullanılır. Kirlenen su pis su bölmesine aktarılır. Bu işlem fırça temizlenirken her defasında tekrarlandığı için fırça sürekli temiz suyla yıkanır ve çok daha fazla hijyen sağlanmış olur. Temizlik Perisi, temizliğin yeni şekli.